Merhabalar.
Merhabalar.
E, işlerimizin yoğunluğundan dolayı aracımıza çok fazla ilgi gösterememiştik. Bayram öncesi yola çıkmadan şöyle derin bir temizlik yapalım istedik. E, şu an çok az bir vaktimiz kaldı fakat e, iftara kadar bir iki saatimiz var.
İftara bir saatimiz var.
Yetiştirmeye çalışacağız. E, şu an Gebze'ye geldik. Gebze'de babamların evinin bahçesindeyiz. Burası e, yıkama işlemleri için gayet uygun bir alanı var.
Evet, zamanında yaptık. İki araba sığabiliyor buraya. Yıkama için de makinemiz var. Makineyle yıkayacağız. Tazikli su ve köpük yapıyor. Ee, arabanın içini dışını güzelce yıkayacağız. Koltukları biraz lekeli. Koltuklarını yıkayacağız makineyle. Motorun yağını suyunu kontrol edeceğiz. Camping box'unu aşağı indireceğiz. Bayağıdır bir kere falan indirmiştik, temizlemiştik.
Aynen.
Şimdi yine indirip altını falan süpüreceğiz. Derin bir temizlik yapacağız. İftara kadar inşallah yetiştireceğiz.
Evet. İnşallah.
Başlayalım bir an önce.
Evet, çok işimiz var.
Aynen.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
üç, iki, bir, başlıyoruz.
Still go, even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.
Aracın yıkama işlemlerini tamamladık. Dışını yıkadık, camlarını sildik. Yıkama işlemleri bitti. İftara on dakika kaldı. Babam da çağırıyor zaten yukarıdan. İftara geçeceğiz. Yarın devam edeceğiz.
Yarın da daha detaylı iç temizliğini yapacağız.
Aynen. Koltukları yıkayacağız.
Ona hem biraz daha enerjik oluruz. Şu an biraz daha yorulmuştuk zaten.
Evet. Evet, koltukları yıkayacağız.
Daha detaylı güzel olsun.
Yerleri süpüreceğiz. Pasta cila gibi, böyle pasta cila değil de bir cila gibi, evet, cilamsı bir şey yapmaya çalışacağız bakalım.
Cilamsı bir şey. <laughs> Daha da parlatacağız.
Arabanın dışını aynen parlatacağız. Görüşmek üzere.
O zaman yarın görüşürüz.
Evet, şimdi bu arabada en önemli şey yağına suyuna bakmak. Yani yağını, yağ eksiltme yapıyor mu diye kontrol ederseniz yağ eksiltme e, hemen her zaman yapacak bir şey değil. Varsa mutlaka götürüp göstermeniz gerekiyor. Yağına bakalım. Önce bir silelim şöyle. <clears throat> Bakalım seviyesi iyi mi? Evet, yağ seviyesi iyi. Şu iki çizgi arasında olması gerekiyor. Şu an ortalarda. Bir daha bir şey yapalım. Emin olalım. Biraz beklesin. Aynen. İyi. Eklemeye gerek yok. Şimdi bu arabalarda en büyük sıkıntı yeni arabalar gibi değil. Hararet yaptığı zaman hararet göstergesini eee, şey yapmıyor. Kapatma özelliği yok. Hararet yapsa da siz ibrede ortada görebilirsiniz. Araba hararet yapıyor olabilir. O yüzden mutlaka buraya radyatör koruyucu antifriz koyun. Kesinlikle su koymayın. Tavsiye etmiyorum. Eskiden yirmi liraydı. Şimdi kırk lira civarında antifrizler. Antifrizi biraz ekleyelim. En iyisi olsun. Shell'den alalım. Şu an en pahalı Shell. Mecbur Shell'den alıyoruz. Çünkü araç yakıta e, alıştı. Hani aynı yakıtı almak gerekiyor. Radyatör antifrizini de yine Shell'den alıyoruz. <laughs>
Bu bir reklam değildir kesinlikle.
Reklam değil. Tavsiye edilir. Maksimum biraz üstüne koyuyorum. <clears throat> Araba çalıştığı zaman havasını da alacağız. Şimdi bu şekilde direkt kapatmıyorum. Arabayı bir çalıştıracağım. Biraz çalıştıktan sonra kapağını kapatacağım. Çünkü hava yapıyor. Devir daimden dinleniyor. Şimdi kapatabiliriz. Bunu yukarı koyalım.
Nasıl yukarı?
Şu halının üstüne koyalım, pislenmesin. Şimdi bunu kaldıralım. Camping box'ı indireceğiz. Altını güzelce temizleyeceğiz. Şu minderleri de oraya koyalım. Buyurun. Aha. Bir tane daha var içinde.
Bak. Şunlar var. Burayı çekebilirsin. Şimdi yakınlaş istersen.
Evet, şimdi sadece arabanın çıkar <laughs> içinden çıkardığımız şeyleri göstereceğim size.
Şimdi şurada bizim kilitleme mandalları vardı. Kilitleme mandallarını açacağız.
Bakayım ne diyorsun?
Mandalları açacağız. Bunu açınca kendiliğinden gelecek.
Kendim çıkacak yani.
Ha, bir de koltukları indirmemiz gerekiyor.
Ha gayret.
Hmm. Şeyi almamız lazım, güneş panelini.
Evet, sen onu normalde çıkartıyordun.
Evet, şimdi çıkaracağım. Evet, kutuyu da indirdik. Bayağı pis altı.
<laughs> Evet, şuranın pisliğini göstereyim. Şurada da birkaç bir şey kalmış.
Hatta şunları şöyle açalım.
Bunlar da destek elemanlarımız.
Aha çıkıyor bir şeyler. Azar alalım. Şimdi buraya güzel süpürelim.
Evet. Bence de.
Clean Max. Hem yıkama hem süpürme. Bir zamanların en meşhur firması İhlas. <laughs>
Pazarlama.
Komşunun biri alır. Tavsiye üzerine başka komşuya söyler. Sonra gün belirlerler. O gün gelir. Böyle bir çay koyulur. Bisküviler falan hazırlanır. Ben öyle sunumu üniversitede hocaya yaptım ya tezimde. <laughs> Vallahi adamlar çok iyi. Cihazda satıyorlar yani.
Evet, pazarlama işi böyle.
İşe yarıyor mu? Evet, çok işe yarıyor. Halı koltuk yıkamaya birebir.
Hadi bakalım, göreceğiz şimdi.
Şimdi süpürgemizi işe takalım. Hava ısındı sanki. Değil mi?
Evet. Bir de sen şimdi hareketlisin ya.
Aynen. Üstümü açacağım.
Bu kısım için süpürme işlemi bitti. H S paketlerde şurada şöyle bas, e, burada da çıkışı var zaten, ses çıkışı. Bas var. Bizim araba S paket. Ben de Letgo'dan böyle bir şey buldum. Başka bir arabanın bas hoparlörü. Bunu buraya oturuyor tam. Uygun bir zaman bununla uğraşacağım bakalım. Eğer yapabilirsem. Bunu buraya bağlayacağız. Ee, normal hoparlöre bir bas özelliği katacağız. Burası bizim e, kriko ilk yardım için yapılmış bir bölme. Camping Box'ta da biz burayı iptal etmemiştik. Burası normalde de açılıyor. Yani bir sıkıntı olduğu zaman krikoyu buradan alabiliyoruz yani. Tamam. Şimdi koltukları geçeceğiz. Koltukların altını, üstünü, her yerini süpüreceğiz.
Islattık. Şimdi geri çekiyoruz. Fırçaladık. Asıl kir ön tarafta.
Evet. Orada su lekeleri var.
Buralar yine temiz.
Çıkacak mı acaba onlar?
Bakalım.
Ama burası da bayağı rengi açıldı bence.
Değil mi?
Gerçi kuruyunca anlarız onu.
Yerleri bile yıkadım yani.
Bakayım.
Plastiği çıktı.
Bağlantı yerlerini sökelim.
Oo.
Görünmeyen pislik.
Bu ikinci kez boşaltışımız gibi.
E, aynen bu ikinci. Koltuklardan ikinci.
Bak bir dakika. Heh.
Bir de ilk süpürdüğümüz vardı. Üçüncü kez pisliği dökeceğiz.
Bu sadece ön koltuklardan çıkan mı?
Aynen. Bakıyorum. Ben bunu bir yıkayayım.
U F O'ya benziyor.
<laughs> Vallahi tertemiz yaptı U F O mufo.
Bir uzaylı gördüm sanki.
Ay. Yıkayalım güzelce, kaldıralım bunu.
Eve geldik.
Mutlu son.
Arabanın temizliğini bitirdik. Neler yaptık? Koltukları yıkadık.
Evet, anlat bakalım.
Koltukları yıkadık. Motorun yağını suyunu kontrol ettik. Motorun içerisinde bir sıkıntılı yer vardı. Orayı bant çekmiştik alüminyum folyoyla. Bagajı komple temizledik, süpürdük, sildik. Mutfağı da sildik. Tüm işler bitti.
Tabii bu bir günde olmadı.
Aynen, bir günde olmadı. İki günde anca.
Tahmin ettiğimizden çok daha uzun sürdü.
Evet, ama güzel oldu yani.
Evet, şimdi bir de içine bakalım nasıl oldu.
Koltuk Lekeler çıktı değil mi?
Hatta bayağı kurudu.
Yani eskisi daha kötüydü.
Aynen, şu an güzel.
İleride koltukları biz yeniletmeyi düşünüyoruz. Bunlar orijinal kendi koltukları biraz yıpranmış.
Ama şurada bulunan su lekesi falan gitti yani. Şöyle gösterelim.
Evet. Aynen. Orası bayağı güzel oldu. Arka taraf da aynı.
Aynen. Bu ön taraf da çok güzel oldu. Bayağı tozluydu buralar.
Vallahi araba sanki daha bir iyi gidiyor gibi. <laughs> Harbi.
Kendine geldi.
Bak arka taraf da tertemiz oldu.
Şöyle vereyim.
Temiz temiz kullanırız artık yani. Bayağı bir gider bize.
Özellikle bu bizim arka taraf camping box'ın olduğu yer çok güzel oldu. Onu kaldırdık.
Aynen. Şimdi burada tabii malzemelerimiz var. Onları koyduk da.
Yani şu an biraz dağınık gibi.
Altı kötüydü yani.
<laughs> Çünkü çok fazla eşya var.
Yo, bunlar eve çıkacak zaten. Poşetlerimiz.
Aynen.
Malzemeler, temizlik malzemeleri.
Ama her yeri bir